Evet abi gel, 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 gel.
Sevgili izleyiciler, seksen beş dönümlük bir çiftlikteyiz. Gördüğünüz gibi iki katlı güzel bir ev var. Elektriği, suyu var. Ceviz bahçesi, kamelyası var bakın burada. Karşıda büyük bir su deposu var. Asfaltta sıfır. Cevizler de büyümüş ve kışlık odunlar da hazır. Kapısı da kilitli. Bizim arkadaşım burası. Karadenizli bir adam. Burada geliyor cumartesi pazar hayat yaşıyor bak. Rüzgarlı bir yer. Şimdi tabi adam evde olmadığı için içeri giremiyoruz. Ama bak perdeler falan çekik. Ev yeni, sıfır. Şöyle evin etrafını dolaşıyorum bakınız. Ee, havadar bir yer. Evet. Bu da evin arkası. Karşıda arazi yaklaşık beş tapudan oluşuyor. seksen beş dönüm toplam. İki tanesi karşıda bakınız. Ee, karşıda. Ee, görüyorsunuz, dağları görüyorsunuz. Havadar bir yer. Rakım altı yüz yirmi burada. Evin arka kısmındayız bakınız. Ee, ev efendim güneye cephe tarla.
İşte evimiz burası arkadaşlar. Aracı bak yukarı park ettik, görüyorsunuz. Bahçesi var, patlıcanlar olmuş. Elektrik kablosunu görüyorsunuz, bakınız. Direk var burada, direkten alıyor ama direk yıkılmış. Evet arkadaşlar, bahçe burası, bakınız. Cevizler olmuş. Bakımı da yapılıyor. Damlama sulama sistemi kurulmuş. Rüzgar gülü enerjisi var. Rüzgar gülünden enerjisi var. Ve buranın yapı ruhsatı da alınmış. Adam yapı ruhsatını da almış. Yani ruhsata işli. Evet. Yerimiz burası. Ben Kadir Demircan. Keşif Arazi Ajansı'nın sahibiyim. Balıkesir ve Çanakkale'de, Güney Marmara'da sekiz yıldır arazi, tarım ve hayvancılık projeleri üzerine çalışıyorum. Yüzlerce proje yaptık, binlerce kişiye arazi verdik. Hizmet yapmaya, üretmeye ve sizlere güzel araziler kazandırmaya, istihdam etmeye devam ediyorum. Sizleri Gönen'deki ofisimize bekliyoruz.